Hasan Aydın Motovlog kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün yeni motorumuza bakmaya gidiyoruz. Abi ben bindim motorun üstüne, çok çok sevdim. İnşallah sizler de seversiniz. Evet, hadi bakalım. Evet, yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Hem gezelim hem sohbet edelim. Hem de motorumuza bakmaya gidelim arkadaşlar. Yani çok şaşıracağınız bir motor. Evet, bence de çok şaşıracağınız bir motor. Şöyle yavaş gidelim de sesim patlama yapmasın, çok rüzgar var. Arkadaşlar çok böyle şaşıracağınız bir motor aslında. Ben çok sevdim. Birkaç gün bindim, böyle gezdim, dolaştım. Böyle dikkatleri üstüne çeken bir motor. Yani böyle resmen bütün odak noktanız o motor oluyor. Şimdi yavaş yavaş gideceğiz. Ortalama 5 kilometrelik bir yolumuz var. Hem sohbet edeceğiz, hem konuşacağız, hem diyalog yapacağız, hem de motorumuzun yanına doğru gideceğiz arkadaşlar. Şöyle mahalle arasından gideceğim. Çok rüzgar var çünkü. Aşırı derecede rüzgar var. Rüzgar benim mikrofonumu engelleyebiliyor bazen. Şöyle mahalle arasına gideyim. Şöyle mahalle arasına gidiyorum. Yani şöyle yavaş yavaş gidelim. Makine 250 cc ve motora sahip. Çok torklu bir makine. Ne olduğunu söylemeyeceğim. Vallahi arkadaşlar altındaki motor CBR 250, bunu da satmadım bu arada. Bu benim hala. Bir yere gitmiyor. CBR 250 yolumuza devam ediyoruz. Hiçbir şekilde bir yere gitmiyor arkadaşlar. Ben CBR 250'yi seviyorum. Diğer motorda şöyle de söyleyeyim size. Aslında artık açıklıyorum. Hani ya da vazgeçtim, açıklamıyorum arkadaşlar. Herkes sonunda bilsin. 2 gündür yeni motoruma biniyorum. Çok memnunum. Sevdim. Odakları falan hep üstümüze çektik. Gebze'deki arkadaşlar gördü. Beğendiler. Beni de tanıdılar. Kaskından tanıdılar. Şaşırdılar da bayağı bir şok oldular. Yani muazzam bir motor. Hadi bakalım yavaş yavaş gidelim. Bu arada çekilişten bahsedelim. Hazır burada muhabbet konu olmuşken. 100 bini geçtik biliyorsunuz. Çekiliş sözümüz vardı. Çekiliş hazırlıklarını yapıyoruz arkadaşlar. Sakın unuttuk sanmayın. Hazırlıklar yapılıyor. Gerçekten böyle hakkaniyetli bir çekiliş olsun istiyorum. İnşallah, inşallah hediyeler de ihtiyacı olan birisine çıkar. Ben çok umut ediyorum bunu. İçimden de öyle geçiyor. Yani ama nasip kısmet kime çıkarsa da vereceğiz artık. Şuradan sağdan gidelim. Evet dostlar. Son 2 kilometre kaldı. Son 2 kilometre kaldı. Gideceğiz. Makinemizi göreceğiz. Sizlerden yorumumuzu alacağız. Eğer sizler bir de beğenirseniz, bu videonun altına lütfen yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. <laughs> Evet dostlar, yavaş yavaş yolumuza devam ediyoruz. 1,5 kilometrelik bir yolumuz var. Mahalle arasından bilerek gidiyorum. Çünkü çok hızlı gittiğim zaman rüzgar oluyor. Sesini falan alamıyoruz. Ondan dolayı mahalle arasından yavaş yavaş motorun yanına gidiyorum. Sizin de çok çok merak ettiğiniz, bana sorduğunuz motorun yanına doğru gidiyorum. Sizin tepkinizi o kadar çok merak ediyorum ki çok şaşıracaksınız. Çok çok şaşıracaksınız. Yani bilenler biliyor zaten. Bu yorumun altına eminim ki yazacaklar bilenler. Bilmeyenler ise çok çok merakta kalıp araştırmalar devam edecekler. Hadi bakalım. Arkadaşlarım bu arada motoru hazırlıyorlar benim için. Benim için hazırlıyorlar böyle hani Temizliği olsun, şey olsun. Belki sürpriz bile yapabilirler bana. Bilmiyorum yani ne yapacaklarını hiç bilmiyorum. İnşallah, inşallah yani böyle sonu hüsran bir şey yapmaz arkadaşlarım. Videonun sonu hüsran olmaz. Bu arada videonun belli başlı yerlerinde bir kod vereceğim. O kodları bana özelden yazan, arkadaşlar öncelikli çekilişe katılacaklar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Onlara öncelik vereceğim. Bu kodları doğru yazan, bu kodları bilen arkadaşlarım, bu videoyu bütün hepsini izleyen arkadaşlarım bana kodların hepsini söylerse ne kadar vereceğimi söylemeyeceğim. Kaç tane kod yazacağımı da söylemeyeceğim. Yani birkaç tane kod yazacağım belli başlı kısımlara. Eğer o kodları doğru şekilde bana ileten arkadaşlarımı öncelikle çekilişe alacağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, çocuklar bağırıyor. Şurada Eşref Bitlis'in oradan geçelim. Oradan da tekrar motorumuzu hazırladıkları yere doğru gidelim arkadaşlar. Aşağıdan dönüp gelelim. Bu Gebze'yi bilen bilir. Eşref Bitlis çok iyi bir yer. Bu arada yavaş gideceğim çünkü gerçekten rüzgar var. Baksanıza tişörtüm sağlam bir şekilde esiyor. Ortalama 5 dakika içinde motorumuzun yanına gideceğiz dostlar. 5 dakika sonra motorumuzu göreceksiniz. Hadi bakalım gel. Şunların yanına bir uğrayayım ya. Hiç söz vermiştim, uğramadım.
Babana söyle.
Evet dostlar. Eyvallah. Şöyle buradan dönelim. Şuradan gidelim. Evet dostlar, çok az kaldı. Çok çok az kaldı. Motorumun yanına doğru gidiyorum. Bu arada CBR'ı satmadım. Tekrardan söylüyorum. CBR'ı satmadım. Çok çok az kaldı. Buradan sağdan devam edeceğiz. Evet, motorumuza doğru gidiyoruz. Son 500 metre kaldı arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Ben çok heyecanlıyım. Bindiğime, iki gün binmeme rağmen gerçekten çok çok heyecanlıyım. O kadar güzel bir makine ki. Vallahi hiçbir şey diyemiyorum. Ben böyle bir makine görmedim. Bu arada hiçbir yerde yok bu makine. Bilginiz olsun. Gebze'de tek diyebilirim. Birazdan şuradan ileriden sağ yapacağız, sol yapacağız. Makinemizin yanına geleceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. CBR 250 çok muazzam bir makine ama biraz belimi ağrıtıyor. Buradan ince bir ipucu vereyim size. Gerisini anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Haydi bakalım. O motorunki de aynı şekilde. Şimdi şöyle buradan gidiyoruz. Arkadaşlar motorumuz şu sarı taksi. Siz göremiyorsunuz belki ama 100 metre ileride solda motorumuzu hazırlamışlar, bekliyorlar. Ben 100 metre ileride solda motorumuz arkadaşlar. Geldik, çok az kaldı. Ben de heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Bakalım altından ne çıkacak, ne bitecek çok merak ediyorum. Yavaş yavaş gidiyoruz. Sola döneceğiz, makinamız solda.
Evet, geldik. Mekandayız. Evet, burası da Necip Fazıl Kısakürek Okulu galiba. Yani Yücel Boru Fen Lisesi var burada. Bu boş alana gelmemi söylediler. Ben de boş alana geldim. Şimdi yavaş yavaş motorumuzun yanına doğru gidiyorum. Bakalım. Oo bak. Berkay kardeşim burada, motoru burada, Utku burada, her şey burada. Evet, yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar motorum yanına. Bilerek göstermiyorum. Kilometreyi göstereceğim. Şöyle aşağı doğru bakacağım. Şöyle yapacağım. Yavaş yavaş gideceğim, gideceğim, gideceğim. Yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Bir anda kafamı kaldıracağım. Evet, geldim şu anda arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar makinamız bu. Umarım beğenirsiniz. Üstünü kapatmışlar, bize sürpriz yapmışlar. Yani ben şöyle yakından geleyim, biraz daha yakına geleyim. Evet arkadaşlar, makinemizin yanına geldik. Öncelikle CBR 250'mizi satmadık. CBR 250'mize yolumuza devam ediyoruz her zamanki olduğu gibi. Bu arada şura neden böyle kalmış, şunu yapalım. Evet, yeni makinemiz de çarşafın altında. Arkadaşlar eğer bu video 15.000 20.000 izlenmeyi görürse bu çarşafı açacağım ve sizler de motorumu görmüş olacaksınız arkadaşlar. Videonun içinde belli başlı kodlar verdim. Birkaç tane demeyeyim. Sayısını vermiyorum. Sizler artık izleyerek bunu görebilirsiniz. Bu kodları tek tek bana söyleyen, özelden yazan, Instagram'dan özelden yazan arkadaşlarımı çekilişe davet edeceğim. Çekilişe katacağım ve çekilişimize kask, eldiven, korumalıklar, cart curt bunlar mevcut olacak. İnşallah izlersiniz. Kodları bana verirsiniz ve çekilişe dahil olsunuz dostlar.
250 cc sınıfında gerçekten çok güzel başlangıç bir motoru olacak bir motor. Yani ben beğendim. Parça kalitesi de güzel.
Arkadaşlar altında ne var çok merak ediyorsunuz değil mi? Berkay kardeşim de zaten kullandı. Görüşlerini bize bildirdi. 250 segmentinde mükemmel bir makine. O yüzden biraz daha sabretmeniz gerekiyor. Yakında yakında Reels videosu olarak kendisini atacağım arkadaşlar. Şimdi Berkay'ın adresini buraya bırakıyorum. Benim adresimi zaten biliyorsunuz, buraya bırakıyorum. Bu şekilde bizlere ulaşabilirsiniz. Videoya, motorun kendisine, detaylarına, her şeye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Beni dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda inşallah görüşmek dileğiyle. Kendinize çok dikkat edin.